Efendim tekrar merhaba. Başarı Hikayelerinde Sayın Ahmet Zorlu'yu konuk ettik bugün. Ahmet Bey, çok ilginç işleriniz var. Yani hepsi ilginç olabilir ama dikkatimi çeken büyük ve enteresan projeler. Bunlar da herhalde başarının altını besleyen unsurlar. Türk Hava Yolları ile bir proje yaptınız. Turkcell'le bir proje yaptınız. Hemen detaylarına gireceğim. Geçtiğimiz hafta LED aydınlatma sektörüne girdiğiniz bir Amerikalı ortakla açıkladınız. Bütün bunlar hani biraz önce işte Raffles Hotel, yani başkasının yaptığının aynısını yapmama perspektifinden mi bakmalıyım? Türk Hava Yolları ile 16 milyon TL sermayeli bir Türkbin değil mi? Bir şirket, evet, Türkbin'e diye bir şirket kurdunuz.
Türkbin'e.
Gaz türbünü ve üstelik de siz anlatın aslında. Ben niye anlatıyorum?
Şimdi esasında bizim Zorlu Enerji'nin altında Zorlu OEM diye kendi santrallarımızı kuran yine bir şirketimiz var. Orada arkadaşlarımız ayrı bu işi yapıyorlar. Benim böyle bir önüme proje getirdikleri için biz zaten bu santralların, türbinlerin bakımını bugün Yunanistan'da, Türkiye'de, hatta Hindistan'da, ondan sonra Kuveyt'te biz bu şeyleri yapıyoruz. Bize Türk Hava Yolları'nın da burada tecrübesi var. Bu ikimizin tecrübesini birleştirerek böyle bir şirket kurduk ve 18,5 milyar dolar bu Orta Doğu'da böyle bir pazar var.
Enteresan. Yani çok ilginç.
Bunun bakım ve onarım için ki böyle bir şey ileride inşallah bu büyüyecek bir şirkettir. Biz bunun %30'unu alsak 5 milyar, %20'sini alsak 3,5 milyar dolarlık bir ciro demektir.
Müthiş.
Yani onun için benim önüme getirdikleri vakitte ilerisinde gördüğüm vakit tabii bu uzun vadeli, bu 3-4 sene 5 sene içerisinde bu yani buralara ulaşabilir. Ve bugün bu uçaklar biliyorsunuz uçak motorlarıdır bunlar ve türbinler.
Evet.
Enerji üretilen gaz türbinleri. Ve böyle bir şey karşıma geldiği için baktım enteresan bir şey ve biz enerjide de bir faaliyet gösteriyoruz. Kendi türbinlerimiz bizde zaten bugün mesela belki o enerji yatırımları gelecek ama bizim Rusya'da İsrail'de enerji türbinlerinde aynı santrallar elektrik üretiyoruz.
Neden olmasın dedi.
Şimdi kendi bünyemizde zaten 60-70 tane şey var, türbin var.
Türbün var.
Kendi bunların bakın biz bunu daha edindiğimiz tecrübelerini daha da büyütmek ve Türk Hava Yolları'nda bu hususta tecrübesi var. İkimizin tecrübesini birleştirerek böyle bir şirketi büyütmek.
Birleştirdiniz. Peki arkadaşlar getirdi dediniz. Tabii ki çok başarılı bir fikir. Karar, ama kararı siz veriyorsunuz. Karar almak aslında başarının çok temel taşlarından bir tanesi. Hızlı mı karar alırsınız? Ne yaparsınız? Karar alma süreciniz?
Bizim en önemli, bakın Zorlu grubun en önemli şeyi hızlı karar almaktır.
Hızlı karar alamazsanız korkak bezirgan ne onarmış ne donarmış. Ve bugüne kadar biz bugün Zorlu grubu geçmişine baktığımız vakit 58 sene, işte inşallah 2013'te 60. yılımızı kutlayacağız. Son 35 yılda çok şeyler yapmış. Ülkede çok yenilikler yapmış. Biz bakın bu ülkede ihracatın %5'ini yapıyorduk. 1998, 99, 2000'li yıllarında 7 sene Türkiye'de ihracat liderliğini kimseye kaptırmamıştır. Bugün yine de bakın Türkiye'de en büyük ihracatçılardan bir tanesiyiz biz.
Bir tanesiniz.
Bugün yaptığımız şey belli. Otomotiv sanayi girdi. Tabii burada bir petrokimya falan var.
Evet. Ama karar almaya dönersem eğer, kararı son siz veriyorsunuz ve dolayısıyla yani mutlaka
Evet. Yok, ortak akıl, arkadaşların ortak akıl kullanırız ama tabii bizim yani kararı verirken yalnız benim vermem değil. Tabii bizim aile şeyimiz de var.
mutlaka ama aile şirketi olmanın verdiği bir hız olduğu hep söylenir.
Evet, olarak.
Yani büyük yapılar, kurumsallaşma bazen de hantallık getirir derler.
Evet. Başta hantallık getiriyordu zaten. O büyüdükçe bizde de o hantallıklar <laughs> devam oluyor tabii, olmuyor değil.
Büyüdü. Ama kararlar diyorsunuz ki yine aynı şekilde akıllı klima.
Ama kararlar tabii ki
Bu da mesela enteresan bir şey.
yine arkadaşların tabii bunlar bir buluşudur.
Yani uzaktan kumandayla
Ben o tabii uzaktan kumandayla burada Turkcell'le beraber çalışmışlardır. Turkcell'le destekleme vermiştir. Ve bunlar hep işte bakın bir yeniliktir. Eğer biz şöyle bir şey söyleyeyim. Türkiye bakın ben burada hiçbir şey yapmayacağım ama araştırmayı, geliştirmeyi daha çok bugünkü mesela AK Parti hükümeti geldi, araştırmaya, geliştirmeye epey bir destek veriyor. Bu yeterli midir? Kesinlikle değil. Yani bugün bakın Avrupa, bugün bir Philips'in Avrupa fonundan aldığı 2 milyar dolardır. Çok önemli bu. Biz bunu kendi imkanlarımızla yapıyoruz.
yapıyorsunuz.
Bakın biz belki sorunuz gelecek mi bilmiyorum da ben LED var.
Ama buna rağmen girdiniz. Evet, LED. Siz söylemeden ben söyleyeyim.
Ondan sonra insansız uçağımız var en önemli.
<laughs> Evet, ona geleceğim zaten.
Bakın insansız uçağı, ben yine arkadaşlar geldiler. Dediler ki işte bugün dediler Ahmet Bey ama ekibi baktım. Gerçekten ekip de böyle o gençler pırıl pırıl, gözleri böyle pırıl pırıl çocuklar. Dediler Ahmet Bey böyle böyle bir teklif var. Savunma Sanayi Müsteşarlığından ve bunu bizim yaparız, biz bunu yaparız dediler.
Evet.
Bunda yapılmayacak bir şey yok.
Ama 6 yıl ne büyük sabrınız var.
Sabır, sabrın sonu selamettir.
Yani herhalde
Ve bakın biz onu yaptık, uçurduk ve şu anda savunma sanayine bunu uçaklarımızı inşallah bu 2012'nin başlarında bir tanesini teslim edeceğiz. 6 tane yapacağız ve bunun arkası devam edecek. Bugün Heron uçaklarının Gördüğü vazifeyi bunlar da görüyor.
Bunlar görecek değil mi?
Evet, inşallah.
Peki bu kadar uzun süren projelerde bazen keşkeleriniz oluyor mu? Yani keşke girmeseydim ben buna diye.
Vallahi keşkeleri dedim, girmeseydim tabii bunu değil, yani keşke denilen bir yere gitmemiz mümkün değil. Bugün iş adamında her yerde ben her şeyde de para kazanacağım, her şeyde de ben bundan büyük para kazanmam diye böyle bir şey yoktur. Her girdiğiniz işte risk almak mecburiyetindesin.
Risk alırım diyorsunuz.
Risksiz hiçbir iş yoktur. Bakın insanoğlundaki her zaman riskin üzerinde yürür. Şuradan gidersin, giderken merdivende de ayağınız düşer, düşersiniz.
Peki sizin risk yönetiminiz nasıl? Riske bakış açınız? Yani tamam, zaten herhalde bu cesaretiniz, riski almanız, başarınızın da altındaki yine diğer unsurlar. Ama her riske girmezsiniz diye düşünüyorum.
Size bir şey söyleyeyim mi? Bir gün, o gün bundan işte 8-10 sene önce bir siyasetçi, ben de tanımıyordum. Bursa'daki fabrikamızı geziyoruz. Ki dünyada ilk defa yapılmıştır. Günde 500 ton polyester iplik üretiyor. Bu hala da bugün fabrika üretiyor. Türkiye'nin %45 polyester ipliğini veriyoruz. Geziyoruz. Bir bakan, Sayın Bakanımız da vardı. Gezerken şöyle bir baktı, dedi ki akıl işi değil dedi. <laughs> Dedim ki ben de orada dedim bizim akıllı olduğumuzu kim söyledi? <laughs> Şimdi iş adamı artık hani ben şöyle bir şey söyleyeyim. Artık risk almak bir yerde bizden de çıktı artık bu iş. Bir yerde büyüklüğe geldiniz, artık yatırım yapmazsanız var olduğunuz şeylerden de geri kalırsınız ve rekabetçi gücünüz kalmaz.
Kalmaz. Peki bundan sonraki adımınız ne?
Valla adımlarımız var işte, maden, yeraltı madenlerine girdik.
Madeni soracağım ama maden.
Bundan 5 sene önce yine geldiler. 5 seneden beri daha biz bu hala da araştırma geliştirme yapıyoruz. Ama tabii ki şu anda rezervleri tespit ettik ve şu anda tabii ki bu, bakın bu mesela ilk 500 milyon dolarlık bir yatırımdır.
Büyük bir iş ama değil mi? Yani Manisa'da.
Ama bizim bu yaptığımız yatırım, altını çizerek söylüyorum bakın, altını çizerek, biz çevreye düşünen bir grubuz. Ve bugün ben oradan şey yapmayacağım, bugün fabrikalarımızda, bugün Vestel City'de 1200 dönümdür, bunun 400 dönümü aşağı yukarı yeşil alandır.
Evet, siz karbon protokolüne de imza attınız. Zaten herhalde kendinizi bağladınız.
Evet, bakın biz bunu ilk Türkiye'de biz ilk bunu yapan, <laughs> karbonu yapan Zorlu Enerji'dir Türkiye'de ilk. Ve biz burada da yine çevreyi düşünüyoruz. Kapalı sistem, rafineri sistemiyle beraber kuruyoruz.
Gözetim altındasınız yani aslında. Yani attığınız her adımda.
Kesinlikle. Zaten benim, eğer biz bir taraftan bir yerden bir şeyi toplayıp bir tarafa yıkacaksak bizim orada işimiz yok.
O zaman gelecekte sizi madende daha yani madende daha fazla duyacağız.
İnşallah Türkiye'de bakın bunlar işte, bakın buradan Türkiye istifade edecek. Senede 500 milyon dolarlık 2015-2016 yılında ihracat yapacağız ve bunun tamamı bakın yerli yeraltı kaynaklarımızı zenginleştirip hayata geçirip tamamını ihracat yapacağız.
Hayata geçirmek.
Ve biz çevreyi iyi bilen, ben çünkü yeşili çok seven bir kimliğim vardır. Bizim şöyle söyleyeyim, bir Amerikalı Vestel'e geldi, böyle bahçeye şeye baktıktan sonra dedi ki bana sordu, ben Türkiye'de miyim, gerçek burası Türkiye mi diye sordu. Ama o benim üretim yerlerinden haricinde bir de çevreyi verdiğimiz ve ben iki tane Amerikalı'dan dinledim bunu. Bir de holding binasında bir helikopterimiz o gün geldi bize montaj için gelmişlerdi. Dedi ki ya dedi bu kadar yani yeşilliğe ne bu önem veriyorsunuz dedi. Bravo size dedi. Yani bizim çevreye duyar olan şeyimiz işte bakın bu karbondan da şeydir. İlk Türkiye'de biz imzayı biz attık.
Evet.
Zorlu Enerji olarak.
Dolayısıyla hakikaten dediğim gibi bir şekilde o imzayı atınca gözetim altında sürekli tutulacaksınız.
Kesinlikle, kesinlikle.
Kriz vurmaya başladı mı? Yani küresel kriz tabii ki.
Bakın ben son günlerde bakın ben şöyle bir şey söyleyeyim. Bu kriz, kriz, kriz de. Kriz, bak bugün Türkiye 2008'deki biliyorsunuz Sayın Başbakanımız o zaman da söyledi, teğet geçecek dedi.
Teğet geçecek demişti.
Herkes de şey yapmıştı. Şimdi Türkiye'nin bakın 2001'de almış olduğu bir kararlar vardı. Bu ve almış olduğu kararlar AK Parti hükümeti bunu harfiyen yerine getirdi. Daha iyisini yaptı. Ve Türkiye bugün baktığımız vakitte ben Türkiye ha dünyada kriz var bize bir şey olmaz deyip de geçemeyiz de. Ama ha geçemeyiz de böyle bir şey yok.
Onu soracağım aslında. Yani artık böyle izole bir coğrafyada yaşamıyoruz.
Hayır, özel şey değil ama tedbir tabii yani tedbirle vuracak tabii bu şey değil.
Vuracak yani vurursa.
Ama ben şöyle söyleyeyim. Türkiye'nin bakın Avrupa'da her gün bir ülkeden bir ülkeye diyor ki bu ülke bunun kadar borcu var. Bu falan ülkenin bu kadar borcu var.
Evet. Doğru.
Bizim Türkiye olarak baktığımız vakitte milli hasılamız 750 milyar dolar. Türkiye'nin borcu 400 milyar dolar. Ne? %40'ı. Baktığınız vakit öbür ülkelerin arasında bizim çok iyi bir konumumuz var burada borçlanma yönünde. Ve borcumuz yani bizim 100 liralık bir milli hasılamız var. 40 lirası efendim bizim borcumuz var. Bu normaldir.
Ama sizi tanıyanlar bilir ki siz krizi seversiniz. Yani krizli <laughs> ortamlardan korkmaz.
Kriz yok. Krizi kimse sevmez. Yok.
<laughs> Şaka, birazcık provoke edeyim diye söylüyorum ama
Krizi yok. Krize kimse sevmez. Ama ben Türkiye yani bakıyorum şu andaki hükümetin aldığı kararlar, Merkez Bankası'nın aldığı kararlar ve biz eğer tedbiri elden bırakmazsak Türkiye'ye bu kriz vurmaz. Ama tedbirli olmamız lazım.
tedbirli olmak lazım. Peki
Eğer tedbiri bıraktığınız vakitte ben şimdi mesela benim şirketlerime bir şey olmaz.
böyle bir şey yok.
Bak ben açıkça konuşuyorum. Çok dayaklar yedik o krizlerde. Biz de o 2001 krizinde çok büyük dayak yedik. Ama ondan sonraki krizlerde ben dayak yemedim. Niye dayak yemedim?
O gün tekstil miydi?
Bu tek, yok 2001 krizinin hepsi tek, hiç hepsinde de korkunç bir şekilde ne oldu?
Hepsini istisnasız o.
Ama biz o gün tedbirlerimizi aldık. Bakın ben şöyle bir şey söyleyeyim. Şimdi döviz, diyorum ki döviz çıksın 1.80 oldu Ahmet Bey'in. Bugün zaten o dövizin buralarda daha yüksek seviyelerde olması lazımdı.
Biz bak, ne yaptık? Biz borç yedik. Yani borç yedik, mesela nasıl borç yedik? Şöyle bir şey. Türkiye eğer 1.80'ler civarında, bakın 2001'de 1700 liraydı dolar. Yani 1.70 diyelim.
Evet.
Şimdi 1.78. Şimdi arada baktığımız vakitte arada %20'lik bir fark var şu anda. 10 sene içerisinde benim Türk liram %10 değer kaybetmiş. %20 değer kaybetmiş.
Doğru.
Ama bende enflasyon ne? Enflasyon %150. Ha tamam, biz bunu oraya göre yapmayalım, şunu bunu şekilde yapmayalım ama şimdi biz paramızın değerlenmesiyle ithalata dönük büyüme yaptık. Üretmeden tüketmeye kalktık.
Doğru.
Sayın Başbakanımız diyor ki mesela herkes onu yanlış anladı. Diyorlar ki işte dedi ki işte araba alacağınız ev alın. O dedi ki kardeşim sen kirada oturuyorsan bakın git ev al.
Tasarruf et.
Kira parasından öder gibi de evin ev sahibi ol. Ben 25 yaşındayken evim olmadan araba almam dedim. Ve o sözümü de tuttum. Hatta ve hatta yani bir yazlığı da gidiyorsam eğer ben kira falan yazlık alacağım. Yazlık aldıktan sonra eğer param varsa araba alırım dedim.
Arabayı alacaksınız. Evet.
Ve bu gerçek böyle olması lazım. Çünkü hesapsız, kitapsız harcamak bir yerde her zaman sizi kötü yollara sürükler.
Değil mi?
Krizlere sürükler yani.
Krizlere sürükler.
Kötü yollarda odur işte.
Evet. <laughs> Çok çok teşekkür ediyorum programa katıldığınız için.
Ben de teşekkür ederim. Sağ olun. Ben de teşekkür ederim.
Sizinle sohbet çok güzel ama ne yazık ki süremizin sonuna geldiğimizi öğreniyorum.
Sağlık olsun.
Başarılarınızın devamı diyemeyeceğim zaten, tabii ki temenni ediyorum <laughs> ama yani bunu sizin için söylemek zaten abesle iştigal oluyor.
Devam. <laughs> Teşekkür ederim. Sağ olun. Çok teşekkür ederim.
Efendim, tekrar teşekkürler.
Sağ olun. Ben teşekkür ederim.
Başarı hikayeleri bu hafta bu şekilde noktalanıyor. Önümüzdeki hafta farklı bir başarı öyküsü hikayesiyle karşınızda olacağız.